وَجَعَلُوا لِلّٰهِ مِمَّا ذَرَأَ مِنَ الْحَرْثِ وَالْأَنْعَامِ نَصِيبًا. وَجَعَلُوا لِلّٰهِ مِمَّا ذَرَأَ مِنَ الْحَرْثِ وَالْأَنْعَامِ نَصِيبًا. Mekke müşrikler, bakınız, sadaka olarak fakirlere ve putlara böyle bir kısım hayvanlardan ve ekinlerden kaldırıyorlardı. وَذَرَأُوا. Bakınız. وَجَعَلُوا لِلّٰهِ مِمَّا ذَرَأَ مِنَ الْحَرْثِ وَالْأَنْعَامِ. İşte bazen işte diyorlardı ki ya Allah zaten zengindir. Yani bunlara ihtiyaç yoktur bu mallara. Çünkü fakirlere mal ayıracaklar ya. İşte diyorlardı ki bunlar Allah için, bunlar da lişurakaina. Hepsini alalım, ayet anlaşılsın. وَجَعَلُوا لِلّٰهِ مِمَّا ذَرَأَ مِنَ الْحَرْثِ وَالْأَنْعَامِ نَصِيبًا فَقَالُوا هَذَا لِلّٰهِ وَهَذَا لِشُرَكَائِنَا. Diyorlardı ki işte koyunlardan, ineklerden, sığırlardan, bir kısmı ekinlerden, arpa, buğday, şu bu. Bunu Allah için biz kaldırdık. Yani fakir, fukaraya, Mekke'ye gelen olan hacılara, muhtaç olanlara dağıtmak için, bu da bizim putlarımız için diyorlardı. Bazen yani putlara derken burada putlara hizmet eden hizmetçilere, din adamlarını ayırıyorlardı. Çünkü bunlar taştır, yemezler, içmezler. Bazen de putlara ayırdıkları mallar yetmiyor. Ne diyorlar? Allah zengindir. Zaten ihtiyacı yoktur. Allah'a ayırdıkları maldan alıp putların hizmetine çalışan o din adamlarına aktarıyorlardı. Fakir fukaraya vermiyorlardı. İşte kafa. La ilahe illallah. İşte koyun, keçi, deve, işte ekinlerden hurma, buğday ve diğerleri. Evet. فَقَالُوا هَذَا لِلّٰهِ بِزَعْمِهِمْ وَهَذَا لِشُرَكَائِنَا. Bu da bizim ortaklarımız, putları. Bakınız, gerçekten tevhidden uzak kalan bir kişi Gerçekten mutlaka Allah ortak koşar. İster istemez. Tevhidden uzaklaşan olan bir kişi. Yok mu? Birçok yerde YouTube'da gördük. Ne diyorlardı? La ilahe illallah. Sözde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemi seviyorlar. En son işte diyorlar ki fena bil şeyh, fena billah, fena bi şu şu. En son diyor ki Muhammed eşittir Allah, Allah eşittir Muhammed diyorlar. Bu sevgi mi ya? Bu sevgi mi ya? Bu şirkin daniskasıdır. Ya. Adam sakalı şöyle sarığı takmış, çabalamış, çalışmış, ilim öğrenmiş. En son Allah ortak koşuyor. Allah bütün yapmış oldukları amelleri hebâen mensûrâ diyor ya.
قُلْ هَلْ نُنَبِّئُكُمْ بِالْأَخْسَرِينَ أَعْمَالًا الَّذ۪ينَ ضَلَّ سَعْيُهُمْ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَهُمْ يَحْسَبُونَ أَنَّهُمْ يُحْسِنُونَ صُنْعًا.
Dünya hayatında işlerin, tezat olanların, kaybedenlerin kim olduğunu söyleyeyim mi? Kimdir bunlar ya Rabbi? Bunlar diyor dünya hayatında iyi işler yaptıklarını zannederler. Fakat bütün amelleri, zikirleri, yapmış oldukları ibadetler boşa giden kimselerdir Allah diyor. Belki Kur'an-ı Kerim'i ezberlemiş adam ama şirk koştuğundan dolayı Allah'a iftira edip bütün yapmış oldukları ameller boşa gidiyor. Ya La ilahe illallah. Gerçekten insan tevhidden uzaklaşınca Allah ortak koşuyor maalesef. فَمَا كَانَ لِشُرَكَائِهِمْ فَلَا يَصِلُ اِلَى اللّٰهِ. Bakınız. Putlara ayırdıkları o mallar Allah ulaşmıyor. Yani Allah'a ulaşmıyor derken o Allah adına harcayacaklar ya fakirlere, miskinlere, işte hacca gelenlere, işte onlara ulaşmıyor. Vermiyorlar. Ondan sonra وَمَا كَانَ لِلّٰهِ فَهُوَ يَصِلُ اِلَى شُرَكَائِهِمْ. Ama Allah için ayırdıklarını yani o putlara bazen yetmiyor. Böyle bol keseden harcıyorlar. Ne oldu? İşte Allah zaten zengindir.
Putlarımız ihtiyacı var. Yani onlara hizmet eden, onlar da fakirler diyorlar ve Allah'a ayırdıkları o mallar putlara harcıyorlardı. Bu şekildedir. Subhanallah. Şu kafaya bak ya. La ilahe illallah. Ve mâ kâne lillahi.